Ağrı kesici bağımlısı.
Çok fazla ağrı kesici kullanıyorum. Psikolojik mi hiçbir fikrim yok.
18 yıldır şiddetli mide ağrısı çekiyor.
Bunu belki 18 senedir çekiyorum ben bu. Mide ağrısından bahsediyorum.
Ne gibi bir şikayetiniz vardı?
Mide yanması.
Hülya Hanım son zamanlarda özellikle artan mide şikayetleriyle bize başvurmuştu. Bu sorunlarına çözüm bulabilmek, sorunlarının kökenine inebilmek, ne olduğunu anlayabilmek amacıyla endoskopik işlem yapmaya karar verdik. Kendisi geldiler, endoskopi odamıza aldık. Birazdan endoskopi yaparak midesindeki sorunun ne olduğunu, midesinde yaralar mı var, ne sıkıntılar var, bakteri var mı? Bu soruların yanıtlarını endoskopik işlemle alacağız. Hiç merak etmeyin. Şimdi tatlı tatlı uyuyacaksınız. Uyandığınız zaman Hülya Hanım işlem bitti, rahat olun diyeceğim ben. Bu esnada midemizde ne var ne yok, ülser olmuş mu, yara oluşmuş mu onları ortaya koyacağız, tamam mı? Hiç endişe etme, sen şimdi yavaş yavaş uyumaya başlayacağız. İşlem esnasında hiçbir şey duymayacaksın.
Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım şimdiden iyi uykular. Görüşmek üzere.
Programımıza başvuran Hülya Sönmez hızlıca endoskopiye alındı.
Şimdi Hülya Hanım'ın endoskopik işlemine başlıyoruz. Dil sırtından geçtik ve yemek borusunun içine indik. Yemek borusunun iyi olduğunu görüyoruz. Yemek borusunun alt ucunda herhangi bir gevşeklik vesaire gözükmüyor. Ama midemizin içine indiğimiz zaman midemizin içinde yaralar olduğunu görüyoruz. Çok sayıda ülserler mevcut ve bu ülserlerin bazıları da kanama yapmış durmuş. Çok sayıda kanama odaklarının mevcut olduğunu görüyoruz Hülya Hanım'da. Demek ki şikayetlere sebep olan bunlar olabilir diye düşünüyoruz. Helikobakter incelemesini mideden aldığımız örneklerin hızlı teste ekilmesiyle yapıyoruz. Buradan küçük bir örnek alacağız. Açıyoruz, tutuyoruz. Küçük bir örneği midenin içinden aldık. Mide örneğini bu testin ortasına yerleştirdiğimiz zaman eğer renk sarı şekilde kalıyorsa bakteri yok demektir. Ama 15-20 dakika içinde testin rengi mora dönüyorsa hastamızda yoğun mide bakterisi bulunduğunu söyleyebiliyoruz.
Hülya Hanım'ın sonucu nasıl çıkacak?
Stüdyo konuğum Hülya Hanım ve çok değerli hocam gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Meltem Ergün bizlerle birlikte. İkiniz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hülya Hanım, yani bir ağrı kesici bağımlılığım var dedim. Nerelere kadar geldi iş diyorsun.
Evet.
Ama gerçekten önemli bir noktaya geldiğini tahmin ediyorum. Bu mide sorunu için Meltem Hocam'dan rica etmiştik ilgilenmenizi ve çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Rica ederiz her zaman.
Çok güzel ilgilendiler hocam. Gerçekten.
Sağ olun. Şimdi neler oldu? Az önce gördük, işlem esnasına kadar geldi ama işlemde neler yaşandı ve sonucu merak ediyorum. Bundan sonraki süreç çünkü oldukça önemli olacak. Görüntüleri alalım arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz hocam?
Hülya Hanım'ı endoskopiye hazırlıyoruz ve endoskopi işlemine başladık.
Durduralım. Evet.
Yemek borusundan itibaren Hülya Hanım'ı uyutarak yemek borusundan itibaren incelememizi yapmaya başlıyoruz.
Devam edelim görüntülere. Burası yemek borusu.
Yemek borusu, yemek borusunun alt ucuna doğru yaklaşıyoruz.
Durduralım. Geldik mi?
Evet, yemek borusunun alt ucu. Karşımızda mide gözüküyor. Sol taraf mide.
Tamam. Siyah olan, karanlık olan yer boş.
Karanlık olan yer mide. Şimdi girdiğimiz zaman ışık vererek aydınlatacağız o bölgeyi.
Devam edelim lütfen.
Yemek borusunun alt ucu güzel gözüküyor. Şimdi mideye doğru yavaş yavaş geliyoruz.
Durduralım. Bir dakika. Yemek borusunun alt ucu güzel. Reflüyü de konuşmuştuk. Gevşek oluyor diye. Gevşeklik var mı?
Gevşekliği biraz sonra değerlendireceğiz. Şimdilik iyi gözüküyor. Yani mideden kaçan asite bağlı yemek borusunun alt ucunda bir zedelenme tespit etmedik. Ama daha incelememiz devam ediyor.
Devam edelim. Ne görüyoruz burada?
Midenin içinde bayağı bir heyecanlanmış Hülya Hanım, bayağı tükürük yutmuş. Midenin içinde ilerliyoruz. Evet, şurada ülserlerimizi gördük.
Oo, durdurun.
Evet.
Bir dakika, devam edelim. Birazdan daha net görüntü olur. Kırmızılık olunca
Evet.
devam edelim. Durdurun. Evet, şurası.
Alt bölgede aynen lineer bir ülserimiz var.
Şu bölge lineer ülser resmen.
Evet, çizgisel, kedi tırmalamış gibi ülserlerimiz var.
Uzun. Allah.
Hülya Hanım'ın midesinde, evet. Ve bunlar kanamış, noktasal da kanama odakları gözüküyor.
Mide kanaması.
Kanamış durmuş, evet.
Ya.
Milimetrik milimetrik küçücük, hani sanki zedeleriz ya bir yerimizi bir yere çizdiririz mesela.
Evet.
Orası kanar, üstü böyle kabuk tutar, onun gibi midesinin içi. Çok sayıda yaralar var.
Yaygın mı? Tek bir bölgede mi?
Tek bölgede değil, birçok bölgede, biraz sonra daha fazla göreceğiz. O çizgisel şekilde ülserimiz var. Yine buraları yıkıyoruz üstünü. Bakın su vererek yıkıyoruz midenin içini, yaraları daha net görelim diye.
Karşı duvarda da görüyorum.
Evet, karşı duvarda da başka bir yara var. Her tarafını net olarak midenin inceliyoruz, bütün duvarlarını ve tükürük olan yerleri. Bakın yine kanama odakları görünüyor. Halit Hocam görüyor musunuz?
Evet.
Birçok kanama odaklarımız var. Oradan 12 parmak bağırsağına doğru devam ediyoruz. 12 parmak bağırsağımızın iyi olduğunu, bu bölgede herhangi bir ülser ya da çölyak hastalığı olmadığını tespit ediyoruz. Pililer gayet iyi. Emici yüzeyler. Mideye geri geldik şimdi.
Ve buradan da bir parça alıyoruz. Midemizin içinde bir bakteri çıkacak mı diye.
Niye? Aha, koparttınız hocam.
Evet, koparttık hocam. Küçücük bir parça koparttık ama.
Delinmez değil mi oradan mide?
Yok, olmaz. O çok 2 milimetre alıyor hocam.
Hı.
Çok minik bir parça alıyor ve buradan bakteri var. İşte bunlar yaralar ve kanama odakları Halit hocam, sol taraftakiler.
İnanılmaz bir şey.
Yani ağrı kesicilere bağlı midemizin içinde ağrı kesicinin düştüğü yerde evet çok sayıda, evet çok sayıda yaralar oluşmuş ve kanamış durmuş odaklar.
Şu manzaraya bakın. Hülya Hanım ne yaptın sen ya?
Hocam sonucu yeni öğreniyorum şimdi sizinle beraber. Çok şaşkınım gerçekten. Çok şaşkınım hocam.
Ama burada kötü huylu bir şey düşünmüyoruz. Yani endoskopik görünüm.
Bir dakika, buradan kanser gelişebilir mi?
Evet.
Şimdi mide ülserlerinde düşük de olsa böyle bir ihtimal var. Ama hani genel görünüm kanser olmadığı yönünde. Ağrı kesicilere bağlı yaralar oluşmuş diye düşünüyoruz.
Peki hocam bu kadar böyle yırtılmışçasına bir orada, bir burada, bir ortada, bir aşağıda resmen çepeçevre kıpkırmızı yara.
Evet. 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 Yaralar oluşmuş. Evet.
Bu neden oluşuyor bu?
Hem ağrı kesicilerin rolü var, hem stresin rolü var. Bir de bakteri olabilir mi diye bakteri için örnek aldık ve bakteri testinin de pozitif olduğunu görüyoruz Hülya Hanım'da. Dolayısıyla helikobakter bakterisi mevcut.
Mide mikrobu.
Mide mikrobu, evet, ama bunlar tedavi edilemez değil Hülya Hanım. Hepsini tedavi edeceğiz.
Bu yaralar tedavi olur mu?
Olur tabii, tamamen iyileşir bunlar, tam iyileşir. Hani nasıl düşüyoruz, dizimiz kabuk tutuyor.
Evet.
Sonra bu kabuk tamamen iyileşiyor. Hani belki küçücük bir iz bırakabilir ama tam iyileşme gerçekleşir.
Evet. Peki şimdi belirtiler neler olabilir? Onları bir alalım. Semptomlar gelsin arkadaşlar. Baktığımız zaman şimdi buna biz gastrit diyebiliyor muyuz?
Gastrit ve bunlar mide ülserleri.
Gastrit ve ülser beraber.
Beraber.
Gastrit olmuş, üstüne
Evet hocam.
Üstüne de ülserler eklenmiş.
ülser binmiş.
Evet, çok doğru.
Göğüs yanması şikayetin zaten vardı.
Evet hocam.
Sen dönme, ben sana buradan soracağım.
Tamam.
Karın şişkinliği zaman zaman yaşıyorum demiştin.
Evet hocam.
Şişkinlik oluyor. Hiç dışkında siyahlanma veya koyu renk gördün mü? Mide kanamasının işareti çünkü, değil mi?
Hocam kan ilaçları kullanırsam onu görüyordum. Onun dışında dikkat etmedim hiç inanın.
Evet, yani karın ağrısı
Karın ağrısı oluyor. Evet, özellikle acı bir şey yediğim zaman karnım çok şiddetli ağrıyor.
yakar.
Evet, çok yakar.
Yakar.
Gerçekten.
Çok yakar. Hem ön tarafa bazen de sırta vuran ağrılar olur
Çok ağrıyor.
Yaraya kolonya dökmek gibi.
ülserlerde. Yaraya kolonya dökmek gibi, aynı hocam. Bir de şimdi büyük tuvalette siyahlaşmayı belki Hülya Hanım hissetmemiş olabilir. Çünkü bunlar çok milimetrik kanadığı için, çok az kanadığı için büyük tuvalette renk değişikliğine sebep olmamış olabilir.
Evet.
Fakat biz analiz yaparsak büyük tuvaletin gizli kan açısından analizini, o zaman pozitiflik saptayabiliriz. Ne zaman çok, eğer bunlar çok aşırı miktarda bir kanama yapsaydı bu ülserler, o zaman büyük tuvalette siyah, zift gibi renk alma yahut büyük tuvalette taze kırmızı kan görebilirdik. Ama şimdi çok az kanadığı için o kadar çıkmamış olabilir.
Evet, şimdi tanı oldu. Mide bulantısı hiç oluyor mu?
Bulantım olmuyor hocam. Ya, Yani kilo kaybı da şey yapmıyor, beni çok etkilemiyor.
Kilo kaybı.
Ama mide yanmalarım çok fazla ve şu an sırtlarım çok fazla ağrıyor.
Evet, sırt ağrısı yapar mı ki mide sorunu?
Ülserler yapabilir. Onlar arkaya doğru da vurabiliyor ağrıları. Ülser olduğu zaman biz hem ön bölgede, bu bölgede hem de sırta vuran ağrılar, gece uyandıran ağrılar çok rahatsız eder.
Gerçek anlamda bakterinin midemizde yaşaması neye yol açıyor?
Hocam şimdi insanların bir kısmında hiçbir şeye yol açmıyor. Benim midemde bakteri var, hiç şikayete sebep olmuyor diyen hastalarımız da oluyor. Bazı hastalarımızda gastrite, bazı hastalarımızda ülsere, nadir hastalarda da mide kanserine yol açabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü bu bakteriyi kansere yol açabilen bir bakteri olarak tespit etti. Ve dünya nüfusunun da yarısında bu bakterinin olduğunu biliyoruz. Ama herkes de şikayete yol açmıyor. Şikayet artı bakteri eşittir tedavi.
Tedavi.
Evet.
O zaman bakteriyi tespit ettik ama ülser var, yara var, kanamış, mutlaka onu yok edeceğiz.
Evet. Ülser var, mutlaka öldürmeliyiz.
Ne kadar sürecek bunun tedavisi?
Öldürmeliyiz bakteriyi, evet. Aslında esas bakteri öldürücü kısmı 2 hafta. Ama tam olarak ülserleri de iyileştirmek istediğimiz için 3 aylık bir tedavi protokolü uygulayacağız Hülya Hanım'a.
İlaçla.
Evet, ilaç tedavisi ve ondan sonra hem ülserlerinin iyileştiğini hem de bakterinin gittiğini göreceğiz gözlerimizle.
Evet, inşallah. Peki yok etmeme ihtimali var mı?
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Yok etmeme ihtimali şöyle var. Şimdi Hülya Hanım'ın eşinde de bu bakteri varsa, Hülya Hanım'a biz o kadar antibiyotikleri veriyoruz, yutturuyoruz, iyileştiriyoruz. Eşinden tekrar bakteri bulaşıyor. O zaman bu iş bir kısır döngüye dönüyor. Onu hiç istemiyoruz. Onun için ben Hülya Hanım'a da söylüyorum, lütfen eşimiz de gelsin. Bazen erkek hastalarımız çok ifade etmeyebilirler şikayetlerini. Bazen işte geğirmeler olabiliyor, soda içiyor, rahatlayayım diye filan falan. Halbuki bakıyorsunuz onda da bakteri var.
Ya.
Dolayısıyla eşimize de hiç olmadı nefes testiyle bakıp pozitifse eşleri birlikte tedavi etmek gerekiyor ki Hülya Hanım'ın şikayetleri bir süre sonra tekrar oluşmasın.
Evet, şimdi bu bakteri nasıl oluyor da bu kadar toplumda yayılıyor? Bunu baktım. Okuduğum kadarıyla vücut sıvılarıyla çok rahat bir şekilde bulaşıyor. Yani sizin tükürüğünüzle, salyanızla bulaşabiliyor. Dolayısıyla mide mikrobu ama mideden çok rahat bir şekilde ağzınıza geliyor. Bu sebeple ortak kullanılan tabak, çanak, belki havlu vesaire bilmiyorum. Bir şekilde o yüzünüze denk geliyor ve siz de onu almış oluyorsunuz. Buna dikkat etmek lazım. Çünkü illa sadece eşler arasında değil, aynı zamanda çocuklara da ailelerden, ebeveynlerden geçebiliyor. Bu bir. İkincisi, çok ilginç bir veri var. Bunun sebebini merak ediyorum. Helicobacter pylori'si, yani bu mikrobu pozitif olan kişilerin ağzında çok spesifik bir koku oluyor.
Evet.
Üre kokusu.
Evet.
Çünkü üreaz pozitif bir bakteri aslında.
Bakteri olduğu için.
Bakterinin yapısı böyle. Bir kişi karşınızda amonyak gibi bir koku geliyorsa ağzına, kötü bir koku geliyorsa o kişi de mide mikrobu olabileceğini unutmayın.
Evet. Kötü bir koku geliyorsa bakteri olabilir. Düşünüyoruz, evet.